Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi permütasyon grubunun son konusu olan olasılık kısmına başlayacağız. Olasılık konusu hem grubun son konusu hem de en zor konusu diyebiliriz. Öğrencinin genellikle hata yaptığı bir konu. Biraz mantık ve yorum ağırlıklıdır. Lütfen dikkatli izleyin. Öncelikli olarak arkadaşlar olasılık bir fonksiyondur. Bu fonksiyonun bir tanım kümesi, değer kümesi vardır. Değer kümesi, ortaya çıkan sonuçların kümesi daima 0 ile 1 aralığında çıkacak. 0'a biz imkansız olay, 1'e kesin olay diyeceğiz. Ve her zaman için bu aralıkta hesaplayacağız. Peki olasılık hesabı nasıl yapılır? İki tane uzay var. Birincisi örneklem uzay. Yani ortaya çıkabilecek tüm sonuçların olduğu elemanların sayısı. Diğeri ise istediğimiz olayın elemanlarının sayısı. Örneğin bir zar deneyi olduğunda zarı attığınızda ortaya çıkabilecek tüm ihtimaller 6 tanedir. O yüzden paydaya tüm evrensel uzayda 6 eleman var şeklinde ifade etmek için 6 yazarız. Ancak istenilen olay değişebilir. Mesela şunu diyebilir. Çift gelme olasılığı. O zaman hemen şunu düşünürsünüz. Zarın üzerinde kaç tane çift sayı var? 3 tane. O zaman istenilen eleman sayısı, istenilen olayın eleman sayısı 3. Sonuç 3 bölü 6 olacaktır. Unutmayın, tekrar edelim. Olay daima 1 ila 0 aralığında gidip gelecek. Bu imkansız olay, bu kesin olaydır. Aradaki değerlerin hepsini elde edebiliriz. Paydaya ve paya yerleştireceğiniz kısımlar bizim için çok önemli. Ama her zaman böyle pratik bir şekilde düşünemeyip bazen teker teker durumları saymak zorunda kalabiliyoruz. Mesela ne demek istiyorum? Zarın üstünde zarın kaç yüzeyi vardır dedim. Hemen 6 dedik. Bazen ortaya çıkabilecek durumlar ayrı ayrı kombinasyon hesapları gerektirebilir. Bunları da öğreneceğiz. Mesela bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının asal olma olasılığı. Hemen zarın 6 yüzeyi var. Paydaya 6 yazılacak. Peki üstüne asal gelmesi 2, 3, 5. 3 tane asal yüzeyi var. 3. Cevap 1 bölü 2 olacaktır. Devam edelim. Şimdi bir zar atıldığında olasılık hesabı için 6 durum söz konusu. Peki 2 zar atıldığında, 3 zar atıldığında evrensel elemanı nasıl etkileyecek bu evrensel kümeyi? Olay şu. Bir zar atıldığında 1, 2, 3, nokta nokta 6. Durumlar bunlar. Ama 2 zar atıldığında 1'e 1, 1'e 2, 1'e 3, 1'e 6, 2'ye 1, 2'ye 2, 2'ye 6, 3'e 1, 3'e 2, hop, 5'e 1, 5'e 2, 5'e 3, 5'e 4, 5'e 5, 5'e 6 durumları, pardon niye 5'ler 6'lar da var. 6, 5, 6'ya 6 en son durumdur. Yani 2 zar atıldığında 6 kere 6 36 durum ortaya çıkabilir. Dolayısıyla 2 zar atıldığında aşağıya 6 değil 36 yazarız. 6 çarpı 6. 3 zar atılsaydı 6 çarpı 6 çarpı 6. Evrensel uzayımızda 216 farklı durum ortaya çıkardı ve bunun sebebi sadece ve sadece kartezyen çarpım. Çünkü 1'e 1, 1'e 2, 1'e 3, 1'e 4, 1'e 5, 1'e 6 saydığınızda sırf birinci elemanın 1 olduğu 6 tane durum var. İkinci elemanın birinci elemanın 2 olduğu da 6 tane ve bu şekilde saydığınızda 36 durum ortaya çıkıyor. Hocam sadece zarda mı? Hayır. Bir para için 2 durum vardır, öyle değil mi? Ama 2 para attığınızda 2 kere 2 4 durum. 3 para attığınızda 3 tane 2'nin çarpımı 8 durum ortaya çıkacaktır. İki zar birlikte atılıyor. 36 durum var. Üst yüze gelen sayılar toplamının 5 olma olasılığı. Bunu teker teker saymak zorundayım. Çünkü zarın üstüne gelenlerin 5'er olduğunu, 5 çıkmasını garantileyen bir formül yok elimde. Peki hangi durumlar bunlar? 1'e 4 gelebilir, 4'e 1 gelebilir. 2'ye 3 gelebilir, 3'e 2 gelebilir. Başka da toplamlarının 5 olduğu durum yok. 4 tane cevap 4 bölü 36'dan 1 bölü 9 olacaktır. Devam edelim. Bir asansör var. Zemin kat, birinci kat, ikinci, üçüncü, beşinci. Şekildeki asansöre zemin katta binen iki kişinin farklı katlarda inme olasılığı nedir? Şimdi olay biraz farklı bir hale geldi. Zemin katta binen iki kişi var. Farklı katlarda inme olasılıklarını istiyorum. Nasıl bir sayabilirim? Yani az önce bahsettiğim mantığa uyan bir şey yok. Aslında var. Şimdi iki kişi bu asansöre bindik. Benim kaç seçeneğim var inebileceğim? 5 tane. Senin kaç seçeneğin var? Senin de 5 tane. Toplam 25 seçenek. Evrensel uzaydaki durum sayısı 25. Böyle hesaplayacaksınız. Anlaştık mı? Ben 1, sen 1, ben 1, sen 2, ben 1, sen 3. Bu şekilde de sayabilirsiniz. Peki şimdi bu tüm evrensel uzaydaki eleman sayısı. İstenilen neydi? Farklı katlarda inmemiz. Farklı katlarda ineceksek kombinasyon hesabı devreye girsin isterseniz. Birincimiz için ya şunu yapabiliriz. İki tane kat seçeriz. 5'in ikilisi. Sonra bunu iki faktöriyel şekilde yer değiştiririz. Yani iki tane kat seçtim. Ben orada sen burada ya da tam tersi. Bu 20 bölü 25 4 bölü 5 sonucunu verecek. Ya da 5 çarpı 5 miydi? Farklı katlarda ineceksek benim için 5 seçenek, senin için 4 seçenek. Neden? Çünkü benim indiğim katta inemezsin. Bakın az önceki gibi bir sayı sayma yok. Değer net olarak belli değil. Ama kombinasyon ya da permütasyon sıralama mantıklarını kullanarak hem evrensel uzayı hesaplayabiliyorum hem de istenilen olayın eleman sayısını hesaplıyorum. Lütfen ama lütfen bunları ezberlemeye çalışmayın. SA bölü SE bu mantığı kafanıza yatırın.
4 bölü 5 yani doğru cevap C şıkkı, geçebiliriz bunu. Güzel. AB kümesinden seçilen herhangi bir elemanın orijine 2 birimden daha yakın olma olasılığı nedir diyor. Şimdi A kartezyen B kümesini yazacağız. Evet. A kartezyen B'nin eleman sayısı kaç olacak? İlk önce ona bakalım. A kartezyen B'nin eleman sayısı SA çarpı SB ile bulunurdu. O da 6 çarpı 6, 36 durum var. Dolayısıyla aşağının eleman sayısı 36. İstenilen durumsa seçilecek noktanın orijine 2 birimden daha yakın olması. Arkadaşlar seçilecek nokta derken hadi bir iki tanesini gösterelim. A kümesinin elemanları eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 diye gidiyor. B kümesinin elemanları 1, 2, 3. Yani noktalarımız şunlar değil mi? Bunun gibi 36 tane nokta. Evet. Dikkat edin, bunların buraya olan uzaklığını bulmak için orijin uzaklığını nasıl bir sistem yakalamalıyız? Mantık çok basit. Tam merkezi baz alan iki birimlik bir çember çizerseniz eğer, bu iki birimlik çemberin içerisinde kalan kısımlar aradığımız çözüm kümesi. Bir noktanın orijine olan uzaklığını iki birimden daha küçük hale getirmek için nasıl mantık kurabilirim? Bunları test edebilirim. Şu. Herhangi bir noktanın orijine olan uzaklığı, diyelim ki A virgül B noktası, orijine olan uzaklığı nasıl bulunurdu? Kök içerisinde A kare artı B kare. Bunun 2'den küçük olmasını istiyorum. Olay burada bitiyor. Hemen başlayalım. A'dan eksi 3 alırsam eksi 3'ün karesi 9. B'den kaç alırsam alayım artık burası 2'den küçük olamaz. Eksi 3'le başlayanlar gitti. A'dan eksi 2'yi alırsam 4. B'den kaç alırsam alayım burası 2'den küçük olamaz, gitti. A'dan eksi 1 alırsam eksi 1'e, B'den de 2 ve 3'ler alınamıyor biliyorsunuz. Hep büyük çıkıyor çünkü. B'den de eksi 1 alırsam 1'in karesi 1, 1'in karesi 1, kök 2. 2'den küçük mü? Evet. Yani eksi 1'e eksi 1 tamam. Eksi 1'e 1, eksi 1'e 0 da aynı şekilde tamam. 3 tane buradan yakaladım. A'dan 0 alırsam 0'a eksi 1, 0'a 0, 0'a 1. Bakın hep karelerinin toplamı ne oluyor? 2'den küçük oluyor. Bunu da yakaladım. 1'e eksi 1, 1'e 0, 1'e 1. Karelerinin toplamı yine 2'den küçük oluyor. Yani eksi 1 olan 3 tane, 0 olan 3 tane, 1 olan 3 tane. 2'yi yine alamam, büyük gelir. 9 tane değer var. 9 bölü 36'dan o zaman cevabımız kaç çıkacaktır? 1 bölü 4. Bir kutuda 5 mavi 3 kırmızı top vardır. Bu kutudan rastgele bir top çekilirse, bir dakika. Ben eleman sayısını vesaire hesaplıyordum ama kutudan mavi kırmızı... Mesela kutudan seçtiğimizin mavi olma olasılığı tüm kutuda 8, mavilerin sayısı 5, 5 bölü 8. Vural Hoca'nın öğrettiği mantıkla bunu bulabiliyorum ama mavi ve kırmızı olma olasılığı bu nasıl bir şey? Mavi ve kırmızı.
Tüm kutuda 8 tane var. Peki bunlardan kaç tanesi mavi ve kırmızı? 0. Bir top aynı anda mavi ve kırmızı olamaz ki. O zaman birinci olasılık 0. İmkansız olay. Bakın ve bağlacının kullanılışına dikkat edin. Topun aynı anda mavi ve kırmızı olmasını istiyor, imkansız. İkinciye geçelim. Mavi veya kırmızı. Tüm topların sayısı 8. Mavi veya kırmızı olanların sayısı kaç? O da 8. 8 tane top var burada. Bir kısmı mavi, bir kısmı kırmızı. Oran 1 çıkar. Sonuç 8 bölü 8'den kaç olur? 1 olur. Bu da kesin olaydır. Şimdi bir para 3 sefer atılıyor. Üçüncüde yazı gelme olasılığı kaçtır? Bir para 3 sefer atıldığında üçüncüde yazı gelme olasılığı. Bir kere bir para 3 sefer atıldığında 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 2 üzeri 8 farklı durum vardır. Üçüncünün yazı olduğu kaç durum vardır? Üçüncü yazı olsun. O zaman ilk ikisi tura tura, tura yazı, yazı tura, yazı yazı. 4 durum vardır. Cevap 1 bölü 2. Zaten bakın ne kadar mantıklı. Parayı attınız 8 sefer, pardon 3 sefer attınız. 8 durum karşınıza çıkmadı mı? Evet. Yazı olmasıyla tura olması eşdeğer değil midir? Evet. Sondakinin yazı olduğu 4 tane, tura olduğu 4 tane çıkacaktır. 4 bölü 8 buradan hesaplanabilir. Bu birinci yöntem. Şimdi geliyorum ikinci yönteme. Parayı 3 sefer atıyorsunuz ya, tüm durumları yazabilirsiniz. Ve bence yazmanız gerekiyor bazen. Yazı, yazı, yazıyla başlayalım. Yazı, yazı, tura. Bir tura olduğu durumlar. Yazı, tura, yazı, tura, yazı, yazı. Bir tura olduğu durumları bitirdik. İki tura olduğu durumlar. Yazı, tura, tura. Tura, yazı, tura, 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 yazı. Bunu da bitirdik. 3 tura olduğu durumlar. Tura, tura, tura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 durum var. 1, 2, 3, 4. Dikkat edin bu 8 durumdan üçüncünün yazı olduğu 4 durum var. 4 bölü 8 çıkacak. Üçünde de yazı gelme olasılığı. Ha, o zaman iş değişti. Üçünün de yazı olduğu bir durum var. 8 durumda bir durumdan 1 bölü 8. En az birinde tura gelme olasılığı. Burada özel bir mantık var. En az birinde tur olduğu, dikkat edin 7 tane durum var zaten. Cevap 7 bölü 8. Ama burada şunu da düşünebilirsiniz. PA artı PA üssü eşittir 1. Böyle bir formül vardır. Nereden gelir bir formül? Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı kesin olaydır. Yani 1'dir. Gerçekten de bir zara attığınızda 1 gelme olasılığı 1 bölü 6, 1 gelmeme olasılığı 5 bölü 6. Toplayın 1. PA artı P üssü 1. En az birinde tura diyor ya. Hiç tura gelmediği durum. Üçünde de yazı geldiği durum 1 bölü 8 değil midir? Evet. O zaman geriye kalan durumlar en az birinde tura geldiği durumlar olacaktır. Ve cevabımızı bulacağız. Tam burada Bazılarınız bana şunu diyorsunuz. Ya hocam 1 bölü 2'leri falan çarpıyorduk, öyle buluyorduk ya. Doğru. Ben onları bağımlı bağımsız olaylarda anlatmayı tercih ediyorum. Çünkü henüz o hesap kısmına girmedim. Bazıları için daha basit fakat bunda bazılarınız o dediğim yöntemle çözdünüz. Ama hocam şöyle çıkıyor, böyle çıkıyor. Bende biraz farklı geldi cevaplar diyorsunuz. Biliyorum. Çünkü tekrarlı permütasyon kısmı var. Onu unutuyorsunuz. O yüzden izin verin. Bu videoyu bitirelim. İkinci videomuzda o kısımlara değineceğim zaten. Evet. Bir sınıftaki öğrenciler ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Gözlüklü erkeklerin sayısı gözlüksüz kızların sayısından 10 fazla. Ben bunları tablo ile yapıyorum. Erkek, kız, gözlüklü, gözlüksüz. Gözlüklü erkekler gözlüksüz kızlardan 10 fazla. Buna x dersem bu x artı 10 o zaman. Tamam. Gözlüksüz erkekler gözlüksüz kızların sayısına eşit. Gözlüksüz erkekler burası, gözlüksüz kızlar burası. Burası da eşit. Tamam. Sınıfın mevcudu kızların sayısının 5 katı. Ha. Sınıf mevcudu gözlüklü kızların 5 katı. Gözlüklü kızları bilmiyorum. A diyelim. Sınıf mevcudu o zaman 3x artı 10 artı A oluyor. Bunun 5 katıymış. Yani 5A. Enteresan. 3x artı 10 eşittir 4A diye bir şey çıktı. Bakalım başka ne var? Bu bilgilere göre sınıfın mevcudu en az olduğunda sınıftan seçilen bir öğrencinin gözlüklü erkek olma olasılığı. Sınıf mevcudunun en az olması için A ve X'i düşük seçmem lazım. 1 versem olmaz. 2 versem 16. A da 4 oluyor. Tamam. 2, 2, 4, 2. Şimdi seçtiğimiz birisinin gözlüklü erkek olma olasılığı. Tüm sınıf 12, 14, 16, 20. Gözlüklü erkekler 12. 4 ile sadeleştir. 3 bölü 5 olacak. Aradığımız cevap. Bakalım doğru mu? Elbette ki doğru. Ve sanırım son sorumuz konunun bu kısmıyla alakalı. Dediğim gibi birazdan bağımlı bağımsız olaylara geçeceğiz. A'dan B'ye tanımlı tüm fonksiyonların içinden seçilen bir fonksiyonun birebir olma olasılığı kaçtır? Ama hocam ben A'dan B'ye kaç fonksiyon tanımlanır bunu bilmiyorum ki. Öğretmenimiz bize ezber yapma dedi. Evet ki ezber yapmayın. Ama her seferinde fonksiyon tanımından yola çıkarak kaç tane fonksiyon tanımlanacağını bulabilirsiniz. A'nın elemanları A, B, C. B'nin elemanları 1, 2, 3, 4. A'dan B'ye tanımlı tüm fonksiyonlar içinden diyor. O zaman A'dan B'ye kaç fonksiyon tanımlıdır bunu bulalım. A'yı gönderebileceğim kaç yer var?
4. B'yi gönderebileceğim yine 4. C'yi gönderebileceğim yine 4. Zaten fonksiyon sayısı SP üzeri SA idi. Neden? A'daki her elemanı karşıdaki bir yere göndermek zorundaydım. Anlaştık mı? Peki birebir fonksiyonların sayısı nasıl bulunabilir? A'yı gönderebileceğim kaç yer var? 4. B'yi gönderebileceğim 3. Çünkü A'yı gönderdiğim yere B'yi gönderirsem fonksiyon birebir olmaz. O zaman B'yi gönderebileceğim 3 yer kaldı. C'yi gönderebileceğim 2 yer kaldı. Yani giderek azalan bir durum. Sadeleştirmeleri yaptığımızda sonuç 3 bölü 8 olacaktır. Evet, ayrık olaylar, bağımlı bağımsız olaylarla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.